Aynanın berraklığını yüzüne karşı öğersen nefesinden ayna çabucak buğulanır. Bulanır, bizi göstermez olur. Yani sen tedbirsiz davranır da aynaya hani böyle hoh der bir nefes verirsen kendini görmez hale gelirsin. Oysa ne yapacaktın? Kendini görecektin. Berrak bir şekilde kendini izleyecektin. Kendi eksikliğini, noksanlığına bakacaktın. Veyahut da işte bu manada sen tedbirsiz davranıp da böyle e, karşıya bir şey söylediğinde artık buğulandı. Artık o meselede e, sır çözüldü. Şu üç şey hakkında dudağını kıpırdatma. Gittiğin yol, paran, bir de mezhebin. Çünkü bu üçünün de düşmanı çoktur. Düşman bildi mi sana pusa, pusu kurar. Bu iki kimseye söyledin mi artık o sırra veda et. İki kişiye aşan bir başkasına da söylenen her sır yayılır.